Herkese yeniden merhaba. Bitcoin Kraliçesi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün tabii kripto paralardan konuşacağız ama size inanılmaz analizler hazırladım. O kadar fazla ki hepsini nasıl bitireceğiz bilmiyorum. Muhtemelen videoyu ikiye bölmem gerekecek. Önce gündemdeki olaylardan, hani şöyle kısa hatırlatmalardan, daha sonra hemen analizlerden bahsedeceğim. Analizlere hızlı bir geçiş yapacağız. Yatırım yaptığım neredeyse tüm kripto paraları derlemeye çalıştım. Bir videoya sığdırmak dediğim gibi büyük ihtimalle mümkün olmayacak. Zaten ben size video sonunda söylerim. Gelirse ikinci videoyu da izlemenizi bekliyor olacağım bu videodan sonra. O zaman vakit kaybetmeden başlayalım. Abone olmayı, kendi yatırımlarınızla ya da video ile ilgili düşüncelerinizi video altındaki yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Sosyal medya kanallarımın hepsinin linki videonun altında. Herkese yeniden merhaba. Şimdi müthiş analizlere bakıyor olacağız. Hızlıca benim yaptığım gibi hangi noktadan alıyorum, hangi noktadan satıyorum. Her grafik bize al ya da sat sinyali vermiyor tabii ki arkadaşlar. Grafiğe bakıp sadece fiyat seviyelerini de belirleyebiliriz. Ya da böyle bir sinyal verilmiş mi? Buradan sonra önümüzü görebileceğimiz bir ayrıntı var mı? Ona da bakmaya çalışacağız. Her zaman grafiğe bakar bakmaz ya bundan sonra şöyle gider demek zaten çok da sağlıklı olmaz biliyorsunuz ki. Görebileceğimiz bir şeyler var mı? Bakacağız birazdan. Önce Twitter'a bakmak istiyorum. Twitter'da neler konuştuk? Size Chiliz hediyem olduğundan bahsetmiştim. Mutlaka katılın. Hala devam ediyor. T V K. Bugün bahsedeceğim, çok güzel yükseldi. Bu yükseliş öncesinde de bahsetmiştik. Yine sosyal medyadan. Ee, Kadınlar Günü'ne özel size bir hediyem var sevgili hemcinslerim. Bunu öğrenmek için hemen sosyal medyaya girebilir. Video altına da linkini ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Twitter'dan da anlattım. Yani çok basit bir şey. Ee, kadın traderları desteklemek için Yoyo'la birlikte verdiğimiz bir hediye. Bunu kazanmak için kripto para portföyünüzü paylaşın, ekran görüntüsü, kraliçe gibi trade yap etiketini kullanın ve en az iki sosyal medya adresim YouTube'da buna dahil de beni takip edin. Yani sadece YouTube ve Twitter yeterli ya da Twitter ve Instagram gibi. Bunları da kazananlar için kontrol edeceğim. Hediye de beş kişiye yüzer dolarlık kripto para olacak. Artık onlarla alış satış mı yaparsınız, bozdurup T L yapıp harcar mısınız size kalmış. Tabii Kadınlar Günü'ne özel olduğu için sadece hanım kadın takipçilerim için. Beyler, pozitif ayrımcılık, kusura bakmayın. Sizin için de başka küçük hediyeler var. Onlara bakabilirsiniz. Örnek olarak bir tane ben paylaştım, göstereyim. Portföyümü paylaştım ve tabii ki ekran görüntüsü bu Binance'ten. Gerçi bakiyeleri kapattım ama belki bir gün açıp tekrar gösteririm isterseniz yine yorumlara. Kraliçe gibi trade yap etiketini de kullandım. Bu etiket önemli çünkü buradan girip bakacağım kazananları oradan seçmek için.
E T H Global bir tane N F T hackathonu düzenliyor. Buna da geliştiriciler bakabilir. N F T projeleri popüler demiştik. T V K'ye bugün bakacağız. Yine bunlara bayılıyorum biliyorsunuz. YouTube'da otuz bin olduk. Bunu kutlamak için de Bitcoin Kraliçesi otuz bin diye bir tane hashtag'imiz var. Orada yapılan paylaşımlar arasında da en fazla like alana benden küçük yüz dolarlık bir hediye olacak. <laughs> Bu da ben. Umarım burnum böyle gözükmüyordur. <laughs> Ama teşekkür ederim. Bu da Telegram'da biz. Dün adada küçük bir düşüş sinyali almıştık. Aslında uzun süredir organize olmuş bir sinyaldi. Ama daha sonra e, ben de hani düşerse de yüzde onluk bir düşüş yapar, yine bir doların altına sarkması zor diye konuşmuştuk. Bugün videoda da bakacağız. Gerçekten düşüş sinyali almamıza rağmen biraz düştükten sonra kendini toparlayıp yükseliş gördü. Satmadım. Ve V T'de bakacağız bugün. Orada da e, daha önce yaptığımız analizdeki fiyat gerçekleşmiş. Yine adadan, V E T'ten. Aa, Unity çok güzel gitti. otuz üç doları kırmasını beklediğimi söylemiştim. Çok daha üzerine çıktı. Siz bakarsınız zaten bu şekilde. İşte kripto paraları, size küçük hediyeleri konuşuyoruz. Küçük dediğime bakmayın. Hanımlar, beş kişiye yüzer dolarlık kripto para. Süper bence. Ben olsam katılırdım. Hatta ben acaba başka bir hesaptan katılsam. <laughs> Ama etik olmaz tabii. Ben seçeceğim için. Bu arada tüm hediyelerin sponsoru Yoyo. Ee, Balinamız sponsor. Onu da söyleyeyim. Twitter'da ve Telegram'da onunla ilgili haberleri de bulabilirsiniz. Birlikte yaptığımız trade'ler, onun kendi alışlarını da ben paylaşıyorum yeri geldikçe. Evet, şimdi şöyle genel bir piyasaya bakalım. Bitcoin elli bir bin doların üzerinde, çok güzel. Ether'de bin yedi yüz doların üzerinde, gerçekten inanılmaz güzel. Oradan da kar alma noktaları vardı, onları konuşacağız zaten. O kadar çok kripto paraya bakacağım ki genel piyasayla çok fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Siz zaten girip bakarsınız. yirmi dört saatte en fazla yükselenlerin listesinde Chiliz var. Ona da bakacağız. Enjin'e, H Bar'a bakacağız. Celsius da radarıma zaten uzun süredir vardı da şu an grafik açısından girdi. Ona da bakıyor olacağız. Tezos yine videoda. Theta Fuel ve Dogecoin ve Theta ve Mana. Ha, neredeyse hepsi var. Curve de var. Tamam, hadi başlayalım. Chainlink'i gördüm oradan. Chainlink de vardı. Arada süreye de bakacağım. Umarım çok uzamaz. Şimdi Bitcoin'de hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar. Bu arada önemli ne varsa çok fazla uzatmamak için. Önce Bitcoin'e başlıyoruz. kırk yedi bin üç yüz dolardan destekleneceğini konuşmuştuk. Bana kalırsa hedef elli iki bin dolarlar, elli bir bin sekiz yüz ellilere kadar gelmiş Bitstamp'te. Siz işlem yaptığınız borsada kontrol edin lütfen. Bundan sonra elli iki bin dolar üzerine çıkış bekliyorum ben. Yine de bir gerileme olursa kırk yedi bin üç yüz dolarlardan desteklenebileceğini unutmayalım. Bitcoin güzel, piyasa güzel, Ether Bitcoin'den de güzel. Ether ikinci dibi yaptıktan sonra ya benim satış hedefimin böyle bir on dolar kadar altından, on dolar bile değil, dönmüş. Mazur görürsünüz herhalde. bin yedi yüz altmış üç dolarda hedef bir süredir biliyorsunuz. bin yedi yüz elli altı nokta dokuz.
Yani oradan girseydim satış yapmadım gerçi aslında. Ortalamam bayağı aşağıda kaldı. Şu an Ether için özellikle son alımlarda, neredeyse yaptığım tüm alımlarda kârdayım ama bin yedi yüz altmış üç ilk direnç olacak bana göre. Ya da artık biz buraya, bunu revize edip bin yedi yüz elli altı da diyebiliriz. Asıl benim satış hedefim bin sekiz yüz kırk dolar zaten. İkinci dibi yapıp buradan güzelce yükselmesi güzel. Yükseliş kanalında Ether'in popülaritesi de artıyor. Gerçi Ether her zaman popüler diyebilirsiniz ama yatırımcı ilgisinin arttığı da bir gerçek fiyatın yükselmesiyle birlikte. Benim hedefim bin sekiz yüz kırk dolar yine. Bunu gerekirse yine revize ederiz. Binance Coin'de pek fazla yükseliş yok. Aslında Binance'in biraz daha atak yapmasını bekliyorum. Geçen de bunu söylemiştim. İlk hedef iki yüz elli dolar üzerine çıkması, daha sonra da iki yüz altmış beş dolar üzerine çıkması olacak. Yine bu trend çizgisini hızlıca kırmış olsa da hedefe ulaşamadı ama oradan kuvvet alıyor. Bu, e, işler o kadar negatif değil. Her an bir sıçrama görebilir demek benim için. Şurada olduğu gibi Mart'ın başında. iki yüz elliyi geçmişti o zaman ama iki yüz altmış dörde kadar çıkamamıştı ilk seferde. Daha sonra iki yüz altmış dörtten hemen döndüğünü görüyoruz. Şimdi bakalım. Cardano. Cardano dün üçgenden aşağı kırıldı. Hadi düşüyorum sinyali verdi. Düşecek gibiydi ama daha sonra toparladığını, genel piyasa yükselişi varken zaten Cardano'da yüklü bir yüksek bir düşüş beklemenin yanlış olabileceğini konuşmuştuk. Yine üst trendten kuvvet alıyor, altına sarkmış olsa da düşüş kanalında mı? E tabii ki bir düşüş trendi içerisinde tepe noktası son dönemde, yani son birkaç gün içerisinde bir nokta on yedi dolarlar oldu. Yine bir hafif düzeltmesi var ama buradan desteklenip yine çıkabilecek. Önce bir yirmi, daha sonra da bir otuz, bir nokta otuz dolar hedeflerine ulaşabilecek potansiyeli olduğunu düşünüyorum ben. Ee, çok daha kötü günler atlattı. Yani bunun üzerinden gelebilir. Buradan almak isteyenler için eğer tekrar bir nokta on doların altına düşerse oradan değerlendirebilirsiniz. Hatta olur da bir dolara yaklaşan seviyeler, hani bir nokta sıfır dokuz, bir nokta sıfır sekiz oraları da alış için olabilir. En son seksen dokuz sentten almıştık biliyorsunuz geçen haftalardaki düşüşte. O yüzden ben bir yirmiden bir kısım satmıştım. Tekrar bir yirmiye çıktığında ve bir otuza daha sonra çıktığında satacağım. DOT bugün bana ümit verdi. Gerçekten de biraz toparlamış. Çünkü bu uzun süredir, e, desteklenmesi otuz üç nokta üç dolarlardan ve üçüncü seferde buradan yukarı çıkmaya başlaması otuz üç dolardayken alışların yapılabileceğini düşündürttü bana. otuz dört nokta beşten küçük bir düzeltme yemiş olsa da bence buradan güzel gidebilir ve tekrar otuz beş doların üzerine çıkabilir ki buradan da potansiyeli olduğunu düşünüyorum DOT için. Desteklenen altına inerse alışı değerlendirelim dediğim seviye otuz üç nokta dört doların, hadi otuz üç nokta beş diyelim yuvarlak olsun, altı. Ripple bir düşüş sinyali verdi mi? Aslına bakarsanız bu trendi, yukarıdaki trendi, şu aslında aşağıda kalan şu, şu ilkine göre. Trendi kırması gerekiyor öncelikle. Şu an çok pozitif olduğunu söyleyemeyiz. Ama yine bunu silersek Tamam, yükseliş trendini bir yana bıraktı ama yine de buradan kırılım yapma potansiyeli var. Ee, kırk yedi sent şu an. Hedef benim için, yani Ripple yatırımım çok az var biliyorsunuz. Zaten Ripple son dönemde çok e, yatırım yapmayı sevdiğim bir kripto para değil. Yine de tutanlar için elli sent ve üzerinin hedef olacağını. İlk başta elli senti kırması yirmi dört Şubat'ta olduğu gibi biraz zor olabilir. Oradan red de yiyebilir ama satış hedefi olarak ilk aşamada ilk kar alma noktası olarak belirlenebilir. elli sent üzeri. Desteklendiği seviyede tahmin edersiniz ki kırk beş sentler olacak. Uni'ye geldik. İlk hedef otuz üç dolar demiştik. otuz üç dolar gerçekleşti. Hatta neredeyse otuz beş dolar. Bakayım otuz beş nokta sıfır dört. otuz beş dolar diyebiliriz. otuz beş dolar tabii yuvarlak sayıları seviyoruz. Bizim için bir direnç şu an. otuz beş dolar direnci. Bunun yanı sıra gördüğünüz gibi otuz iki dolarlardan da desteklendiği bir gerçek. Şimdi otuz iki otuz beş arasında bir süre yine işte Mart'ın başında yaptığı gibi devam edip sonra yükselişini yapabilir. otuz beş dolar e, Uni için kırılmayacak bir hedef gibi durmuyor son dönemdeki yükselişine bakarsak. Genel piyasa yükselişi olduğunda bir de ki geçen hafta düşüş vardı, ona rağmen iyi performans gösterdiğini düşünüyorum. Genel piyasa yükselişi Bitcoin ile birlikte Uni'de daha da yükseliş görebileceğimizi düşünüyorum. Önce otuz beş doları kırsın, daha sonra tabii ki kırk dolarları bakalım konuşacak mıyız? Bence konuşuruz. Piyasa güzel olursa Uni meyveleri bol bol verecektir. Ee, gelelim Litecoin'e. Artık yüz seksen dolardan desteklendiğini söyleyebiliriz. Onda da başka bir aşamaya geçtik Litecoin'de. yüz seksen dolardan destekleniyor. Birinci alış seviyesi yüz seksen dolar altı, daha sonra yüz, e, eğer kapabilirseniz yüz yetmiş beş dolar ve yüz yetmiş dolar altından düşüş olursa değerlendirebilirsiniz. yüz yetmiş dolar altına düşmüş beş Mart'ta. Yani çok da uzak bir tarih değil. Ama tabii ki genel piyasa yükselişi devam ettiği için artık yüz seksen dolarların desteklediğini söyleyebiliriz. Şu anda yüz seksen altı dolar. Hedef tabii ki daha önce de yaptığı gibi yüz doksan yedi doların üzerine çıkıp iki yüz dolar seviyelerini görmesi olacak. Litecoin'de daha önceki hedeflerimizi biraz revize ettim. Çünkü şu sıralar biraz daha farklı seyrediyor. Önce bir iki yüz dolar üzerine çıkalım, sonra gerisini konuşuruz arkadaşlar. Link için gördüğünüz gibi Link için güzel umutlarım var. Buraya koymuşum bunu ki gerçekten de bir kıpırdanma yaşamış. Bu yükseliş devam edecek demek değil ama ilk hedefimin otuz iki nokta beş dolar olduğunu söyleyebilirim. Şu an otuz nokta yedi dolar. Daha sonra da otuz üç nokta altı dolarların üzerine çıkmasını bekliyorum. Buradan geri çekilme olursa yine trendten kuvvet alıp hedefe ulaşabilir. Bunun yanı sıra olur da bir düşüş olursa yirmi sekiz dolarlardan destekleneceğini söyleyebiliriz. yirmi sekiz yirmi yedi dolar aldı. <laughs> Aldı. Aldılar için, alanlar için yirmi sekiz yirmi yedi dolar arası çok güzel. Alış seviyesi olarak değerlendirebilirsiniz düşüş olduğunda. Düşüş olduğunda alıyoruz ki alış fırsatı olsun. Ama düşerken biliyorsunuz ki kimse almak istemiyor.
Şimdi gelelim Bitcoin Cash'e. beş yüz elli dolar tabii ki buradan sonraki direncimiz. Ben Bitcoin Cash'te bir yükseliş bekliyordum ama şimdi zaten birçok kripto para yükseldi. Aa, Bitcoin Cash yükseldi ben demiştim demenin bir manası yok. Ama daha hızlı bir yükseliş görebilir buradan. Yine beş yüz elli dolar benim ilk hedefim. Daha sonra altı yüz dolar üzeri olacak. Onu söyleyeyim. Ee, dört yüz seksen beş dolardan da destekleniyor Bitcoin Cash. Stellar kırk iki senti kırmakta zorlanıyor. kırk iki sent, e, bir süredir kırmakta zorlandığı bir seviye. Yani üzerinde, daha doğrusu üzerinde tutunamadığı bir seviye. E, kırk sentlerden de desteklendiğini söyleyebiliriz. Bir süredir kırk iki kırk sent arasında devam ediyor. Buradan Stellar için de, e, bir yükseliş gelebilir. Olur da düşerse otuz yedi sentlerin destekleyeceğini söyleyebiliriz. Ah, çok kötü çizdim. Stellar ile ilgili şöyle bir haber gelse de piyasa canlansa demiyor değiliz yani. Bakalım. Dogecoin. Burada çok anlaşılmayan şu yazı biliyorsunuz ki izleyenler sıfır nokta altmış dolar. Hayır, sıfır nokta sıfır altmış dolar. Oraya kadar çıktı ve oradan geri düştü. Orası bizim için önemli bir direnç. Bunu zaten yirmi dört Şubat'ta söylemiştik. sıfır nokta sıfır altmış doların altına indikten sonra ikinci bir destek seviyesi, daha doğrusu sıfır nokta sıfır altmış doların direncinin altına indikten sonra destekleyebilecek bir seviye sıfır nokta sıfır elli yedi dolar olmuş olsa da onun da altına kırıldıktan sonra tabii direnç gibi çalıştığı dönemlerde oluyor. Ama sıfır nokta sıfır elli yedi dolar çok kritik. Buradan yine üzerine çıkmış. Bakalım oradan desteklenebilecek mi? Son dönemde üzerinde tutunmayı başaramamıştı sıfır nokta sıfır elli yedi doların ve maksimum çıkabildiği nokta uzun bir süredir sıfır nokta sıfır altmış dolarlardı. Buradan yine aynı şekilde bakalım tarih tekerrür mü edecek? Ee, tekrar bir gelecek pozitif haber, pozitif pumplayacak bir haber yükselişi arttırabilir. N E M airdrop'u yaklaşıyor. Ee, yeni oluşturulacak blockchain'deki kripto para da N E M tutanlara verilecek. Bunu Binance borsası da desteklediğini açıkladı aynı zamanda. Bunu da paylaşmıştım. on iki Mart günü olacak. Sadece kripto para borsasında destekleyen bir borsada Binance gibi tutmanız yeterli arkadaşlar. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Ekstra size yeni kripto paradan verilecek. X S, X Y M. Evet, X Y M. Ee, tarihi bir daha söyleyeyim. on iki Mart. Az kaldı. Tabii ki on iki Mart'a kadar yükselmesini bekleyemeyiz. Genellikle fiyatlanma daha önce oluyor biliyorsunuz. Burada bir düşüş gördüğümüzü söyleyebiliriz. Yine de üzerinden hızlı bir kırılma ile birlikte, e, çıkmış ama orada tutunamamış N E M. Daha sonra bu üst trendten desteklendiğini, tekrar bir yükseliş yaptığını görüyoruz. Buradan sonra aslına bakarsanız yine önü açık olabilir ama işte fiyatlanmanın daha önce olacağı ve yatırımcıların geldiği, şimdi bundan sonra airdrop sonrası bir düşüşlerin olabileceği gerçeğine de kendimizi hazırlamalıyız N E M tutanlar, X Y M tutanlar. Şimdi burada tabii ki airdrop sonrası yeni token'ı almak için bekleyenlerin çıkışıyla bir düşüş de yaşanabilir. Bu da tabii piyasalar tarafından bilindiği için Ee, öyle bir tedirginlik olacaktır o dönemde. Düşüşler başlarsa düşüşlerin hızlanmasına sebebiyet veriyor bu tarz durumlar. Şimdi buradan sonra yine bu trendten destekleniyor. Bakalım nasıl bir hareket yapacak. Şu an e, çok da negatif bir senaryo yok ama çok umutlu değilim airdrop olana kadar. Yine de bir bakalım. Tabii şimdiye kadar alanlar tutacak yani yeni kripto paradan alabilmek için. O da fiyatın çok düşmesini engeller. E, A V E'ye geldik. A V E dört yüz sekiz dolar üzerine çıkmıştı ama tekrar orada tutunamadı. dört yüz sekiz dolar kuvvetli bir direnç olarak gözüküyor. E, üstünde tutunmakta zorlanıyor. Yine dört yüz sekiz dolar üzerine çıktığı zaman oradan desteklenebilir ama ilk aşamada kırması zor bir hedef olacak A V E için. Theta'da da hı, güzel yükselmiş. Bunu görmemiştim yayına başlamadan önce. Şimdi Theta uzun süredir sabit gidiyordu. Yani belirli bir aralıkta gidiyordu diyebiliriz. dört nokta elli beş dolar ile üç nokta seksen altı dolar. Gerçi arası da bayağı varmış. dört Mart'tan beri. Buradan sonra buraya kırmasıyla birlikte, e, bekleyebileceğimiz yükseliş oranı da beş nokta yirmilere kadar. Ama beş dolara kırması biraz zor olabilir. beş dolarda satış baskısı geleceği için burada dört seksen sekizden gelmiş hatta. O yüzden biz en iyisi beş dolar üzerine çıkarsa hızlı kırmadıkça tutunmasının zor olduğunu bilelim. beş dolar üzerine bakalım ne zaman çıkacak. Ama destekleyen seviye olarak dört nokta beş dolarları bilmemiz önemli. Ee, bu aşamadan sonra altına sarkarsa alış fırsatı diyemiyorum. Çünkü bir süredir zaten buradaydı. Aslına bakarsanız hani bu dönemde yükseliş döneminde üç nokta seksen dokuzun altına sarkması biraz zor olsa da gerçi altı Mart'ta olmuş. Orası asıl alış için değerlendirilebilecek nokta olacak. Theta Fuel, TFUEL. Onda da aslına bakarsak, e, yükseliş kanalındaydı. Bir süre trendin altına sarkmış olsa da tekrar üstüne çıktı. Buradan şurası mesela tehlikeliydi, üstüne çıkmaya çalışıp çıkamadığı dönem ama oradan sonra tekrar bir, e, deneme yaptı. Buradan yatırımcı ilgisinin yine Theta kadar olmasa da olduğunu söyleyebiliriz. Burada trend desteklerse yani on altı sentlerde tutunabilirse onun için çok güzel olacak. on altı sentlerden buradan trend üzerinden tekrar kuvvet alıp on sekiz sent seviyesine ilk aşamada kendisini atabilir mi bir bakalım. E, güzel bir, e, ve daha da değerlendirilebilecek bir yatırım ama çok fazla yükselmesinde yani Theta kadar beklemeyiz açıkçası. Çünkü zaten kullanım alanı Theta ağındaki gas, yani transfer ücretleri vesaire için çok yükselmesi bilmiyorum. Bakalım yine de. Atom. Daha yarısına bile gelmedik ve ben yoruldum. Şimdi Atom'da da, şimdi gerçekten süper hızlı anlatacağım yani. Atom'da on sekiz nokta yetmiş sekiz dolarlardan destekleniyor. Yatırım yaptığım neredeyse tüm kripto paraları toplamak istediğim için özellikle Binance'te listelenenleri, gerçi hepsi Binance'te listelenmiyor. Birkaç tane ekstra göreceğiz şimdi. Biraz uzun oluyor.
Ama biliyorum seviyorsunuz böyle. Atomda bilmemiz gereken on sekiz nokta sekiz dolarlardan destekleniyor. Direnç bölgesi de yirmi dolar üzerine çıktıktan sonra yirmi yirmi iki arası, yirmi iki arası, yirmi iki üstünde yirmi iki dolar üzerinde bakalım tutunabilecek mi? Ani bir yükseliş yapmıştı. Burada yani gerçekten on sekiz nokta yedi doların altında alabilirseniz fena değil. Atom bir dönem on altı dolarlardan desteklenmiş olsa da şu anki desteği on sekiz nokta sekiz dolarlar gibi duruyor. Yine de altına sarkıp da üzerine çıkmaya çalıştığı bir döngü içerisinde. yirmi dolar üzerine çıktıktan sonra yirmi iki dolar hedefine kadar ulaşabilir ama şu an, e, bilemiyorum. Yine on sekiz nokta sekiz dolarlardan nasıl destekleneceğine bakmak lazım. Yatırımcıların gözü burada olsun derim. Evet, <laughs> Şubat'ın sonunda çizdiğimiz grafikten hedefi verdi. sıfır nokta sıfır altı dolar diyebiliriz. Ondan sonra da tekrar gelen ilgiyle birlikte yükselişini devam ettiriyor. Yine bir yükseliş kanalında <clears throat> pardon, yine bir yükseliş kanalında olduğunu söyleyebiliriz. V E T yatırımcıları için kar alma noktaları geliyor. Ben buradan yine biliyorsunuz ki kar alacağım biraz. Çünkü bayağı düşükten almıştık. Ee, hatırlarsınız portföyümde olan, e, düşüş döneminde aldığım kripto paralardan bir tanesiydi. sıfır nokta sıfır altı dolarlardan desteklenebilecek mi göreceğiz ama buradan işte sıfır nokta sıfır elli yedilere kadar inip kuvvet alması yine hala yükseliş kanalında olmasını doğrulayacaktır. E O S. E O S da bir dönemdir sabit gidiyor ama yine fena değil aslına bakarsanız. Buradan bir kırılım yapabilir. E O S son dönemde hızlı yükselişler gördüğü için özellikle bakın burada da yine benzer şekilde üç nokta elli yedilerden kuvvet alıp yükselmişti. Yine benzer bir yükseliş oranını, ah çizemedim. Benzer bir yükseliş oranını bakalım görebilecek miyiz? Şu an güzel gidiyor. Üst trendi kırdıktan sonra yükseliş görebilir ama aşağıdan da şu özellikle üç yetmişlerden desteklendiğini unutmayalım. Neo'ya geldik. Neo'da hedefim kırk üç dolarlar şu aşamada. Desteklendiği seviyesi de, seviyesi de otuz dokuz dolarlar diyebiliriz. otuz sekiz otuz dokuz arasındaki bölgeden gördüğünüz gibi destekleniyor. Buradan sonra yine bir yükselişle önce kırk doların üzerine kırk bir dolarlarda tutunmayı, daha sonra da ikinci satış hedefi olarak kırk üç dolar seviyesinde tutunmayı deneyeceğini düşünüyorum. Neo, e, elimde olan ve sevdiğim kripto paralardan bir tanesi. O da güzel gidiyor. Yükselişten sonra bir küçük gerileme yapmış olsa da yine bir nokta on beş dolar direncinin altında. bir nokta on beş dolar ilk olarak satış hedefi olarak belirlenebilir. Özellikle altında alanlar için, bir dolar seviyelerine yaklaşan noktalarda alanlar için özellikle, e, önemli bir seviye olacak. bir nokta on beş doların üzerinde satar mısın derseniz ilk aşamada kar almak için güzel. Videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Tam tahmin ettiğimiz gibi yetişmedi. Ama çok fazla uzun bir video olacaktı. Yani böyle ikiye bölmek daha mantıklı. Bu videodan birkaç saat sonra o videoyu yayınlarım. Yayınlandıktan sonra da zaten linklerini video altına eklemiş olacağım. Geri kalan tüm altcoin'lerin, tabii ki benim yatırım yaptıklarım arasında ve çok istenen altcoin'ler arasında geri kalanlar bir sonraki videoda. E, görüşlerinizi bekliyorum. Abone olmayı, kripto paralarla ilgilendiğini bildiğiniz arkadaşlarınıza benden bahsetmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, bol kazançlar. Hoşça kalın.